Evet, iyi günler diliyorum. Ben Gezen Adam İzle. Şu an Şile. İstanbul Şile semalarından sizlere selam ve saygılarımı gönderiyorum. En güzel günler sizlerin olsun. Bugün Şile günümüz. Şile'yi geziyoruz hep birlikte ve YouTube kanalıma abone olun. Sizinle birlikte gezelim. İskenderun meşhur sahillerinden olan Şile. İşte şu an Şile. Evet. Şu an görüyorsunuz Şile'nin plajlarını göstereceğim sizlere. Şurada iki tane ufak butik plajları var. Biri bu, biri de şurası. Direkt karşıda da var. Görüyorsunuz. Orada da bir butik plaj var. Hemen plajın karşısında şurada gözüktüğü gibi Şile'nin kalesi maskot olarak burada kaldı. Her geldiğimizde bu kaleyi görmek mevcut. Bu kale olmaz Şile'nin. Bugün hafta sonu, az ileride görüyorsunuz gemi barınağı. Evet. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, yukarıda Şile var. Evet, şu an hafif hafif geziyoruz. Küçük bir semt, küçük bir ilçe, küçük bir yer. Birazdan çarşısını gezeceğiz. Hep beraber çarşıda Şile bezlerine bakacağız. Ve çarşıda şöyle bir göreceğiz. Şile'nin üst parkında bir tane şöyle bir tarihi bir top kalmış. Bunu da buraya koymuşlar. Bunlar sanırım çok tarihi bir top. Üst parkta duruyor. Biz hemen üst park kuş bakışı plajlar bölümüne olan bölgedeyiz. Ve oradan Şile'yi kuş bakışı olarak seyrediyoruz. Ben Gezen Adam İzle, sizlere İstanbul Şile'den selamlar, saygılar, hürmetler. En güzel günler sizlerin olsun. Görüşürüz başka zaman, başka yerde. Evet, ben Gezen Adam İzle, Şile çarşısında halen gezilerimiz devam etmekte olup şu an camide ikindin ezanı okunmakta.
Ama anne, orada da var. Anne. Bak şurada da var.
O boya kalındı geldi ama kalınlaştıracağız. Abla görüyor musun bak.
Nasıl efsane yaptı ya. Vallahi efsane yaptı ha.
Yani
İ'yi koymasaydın direkt Z
S, Z yaptık. İçinden şey geçirdik.
Normalde Z yaptım ben. Z olduğu için şekil değişti yani.
Evet, ben Gezen Adam İzle. Şu an Şile'deyiz. Şile'de biliyorsunuz ünlü Şile'siyle meşhur. Şu an Şilecileri geziyoruz sizlerle birlikte. Görüyorsunuz. Ünlü Şile bezleriyle meşhur bir şehrimiz. Evet, Şile'nin çarşısı burası. Tek yönlü bir caddesi var. İçerisinde turistik eşyalar satan yer ve konfeksiyon ve Şile'siyle ünlü Şile mağazaları var. Ne yapıyorsun? Evet. Evet, yine bir Şile dükkanı. Gördüğünüz gibi alışverişler yapılıyor. Şile bezlerinden uygun. Evet, Şile çarşısındayız şu an. Görüyorsunuz. Geziyoruz Şile çarşısını.
Evet, burada da bir Şile'nin meydanı var. Görüyorsunuz. Burada bir takım panayırlar yapıyorlar. Hazırlıyorlar. Günani Camii. Şile'ye ait Günani Camileri.
Bunlar 400 lira. Şu şekilde. Bunlar 300 lira. Bunlar 200 lira, 300 lira. Balkona ya böyle bir dümen olur ya böyle bir çapa olabilir.
Evet, yine bir Şile dükkanı. Şile deyince Şile dükkanları hemen önümüze geliyor. Bütün gezenler burada eş, dost, akrabalarına hediye alıyorlar. Evet. Şile gezilerimiz devam ediyor. Evet, Şile gezilerimiz devam ediyor. Şu an Şile'nin çarşısını geziyoruz ve birazdan Şile'den ayrılmayı düşünüyoruz. Baya bir gezdik, dolaştık. Sizlerle birlikte de gezmeye çalıştık. Sırf. Evet, Şile Çarşısı. Şile'de burada bir tarihi cami yakaladık.
Bu camimiz tarihi bir cami diyoruz. 1973'te yapıldığı yazıyor. Ve Gezen Adam İzle motoruna geldi. Bu motorla Şile'den İstanbul'a seyir haline geçeceğiz. İnşallah. Herkese iyi günler diliyoruz. Çarşı gezimizi bitirdik. İstikamet İstanbul.